adam boyun fıtığı vardı. Evet. Ben bu dördüncü kullanışım bu. Hı hı. E son 3-4 günden beri de kulak arkası kullanıyorum. Tamam. Pardon, burada Ne 12 ki? Şimdi ben de boyun fıtığını biliyor da şimdi benim kulağımda böyle daha da bayırda böyle bir jingle gibi böyle bir cır cır, cır böceğin sesi gibi buna benzer. Bitki var. Evet, evet. Aynı onun gibi bir şey vardı kulağımda. Çızırtı vardı, ses vardı. Arzu o yok. Arzu. O cırcını biliyor ama geçtiğini bilmiyor. Geçtiğini bilmiyor. Şimdi şunu diyeceğim. Acaba ona kim etkili, sıkıntı kim etkili? Ne fark eder? Ya ben. Hayır, <laughs> ona devam edeceğim. Evet, okey. Süper. Yok fark etmez. Ben onu kim bulurken bulurum. bir faydası var zaten. Bak kolum, dayı, kol, kolum da iyi. kolum da iyi de. Ha bu arada kolu da söyle. Ha. ben kolumu kaldıramıyordum. Bakın e, Kolun. Ha. kolla ilgili de görsel olarak. Tam, tam şu anlamada bir acayip bir var. abi. Buraya göster. <laughs> kullanmadan önceki hareketini söyler misin? Gösterir misin? Butler kullanmadan önceki hareketi. Maksimum en fazla. Bu şekilde. En fazla bu kadar. Bu şekilde. Tamam. Şimdi gayet gayet, gayet, gayet. Bu dördüncü kullanışım bu ne? Dördüncü bak arkadaşlar. B12 de burada var. Kulağındaki cırıltı da gitmiş. Acaba hangisinden o? Ben nereye gideceğim? <laughs> hangisinden? Hayır, Hayır, biliyorum ki birini söylesem öbürünü kullanmayacak. <gülüyor> <şimdi>. <gülüyor> Niye